Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir canlı yayına. Bu videomuzda yine çok özel bir duadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunu inşallah Ramazan boyunca her iftar vaktinde okuyun. Mutlaka okuyun bu duayı. Herhangi bir Müslüman oruç tutar da iftar anında Ya Azimü Ya Azim ente ilahi la ilahe gayruk iğfir li zembel azim fe innehu la yaghfiru zembel azim illel azim. Ey büyük Allah, ey büyük Allah, benim ilahım ancak sensin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Benim için büyük günahlarımı bağışla. Zira şu muhakkak ki büyük günahı senin gibi büyükten başkası mağfiret edemez derse mutlaka annesinin kendisini doğurduğu gündeki gibi günahlarından sıyrılmış olur. Bunu çocuklarınıza öğretin. Zira muhakkak ki bu Allah Teala'nın ve Resulünün sevdiği bir kelimedir. Allah Teala bununla dua edenin dünya ve ahiret işlerini yoluna koyar. Dünyada herhangi bir sıkıntısı olan varsa inşallah bu dua sebebiyle sıkıntı sona erer. Ahiret işlerinizi de inşallah yoluna koyar. Dünya işlerinizi de yoluna koyar bu dua arkadaşlar. O yüzden bu duayı mutlaka iftara çok az dakikalar kala okuyun. Tekrar okuyorum. Ya Azim ya Azim ente ilahi la ilahe gayruk iğfirli zembel azim fe innehu la yağfiru zembel azim illel azim. Türkçesi: Ey büyük Allah'ım, ey büyük Allah'ım, benim ilahım ancak sensin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Benim için büyük günahlarımı bağışla. Zira şu muhakkak ki büyük günahı senin gibi büyükten başkası mağfiret edemez. Kim bunu derse annesinin onu doğurduğu gündeki gibi tertemiz bir şekilde günahlarından arınmış bir şekilde olur. Ve bu dua ile kim dua ederse, yani şöyle iftardan önce bu duayı okudunuz arkadaşlar. Üç kere okuyun mesela. Üç kere bu, bu duayı okuyun. Arkasından hemen kalbinizden dua edin. Ellerinizi açın iftar saatini beklerken. Diyelim iftara iki dakika kaldı. Açın ellerinizi ve Allah-u Teala'dan her şeyi isteyin. Bu dünyaya dair, ahirete dair, çoluk çocuğunuza dair, geçmişleriniz için de rahmet isteyin. Onlara da Allah-u Teala rahmet gönderir. Bu dünyada bir şeyi elde etmek istiyorsanız mutlaka onu da isteyin ve her ne sıkıntınız varsa inşallah onların giderilmesini de Allah-u Teala'dan isteyin arkadaşlar. İnşallah Allah-u Teala bütün sıkıntılarınızı ortadan kaldırıp dünya işlerinizi yoluna koyar, kapıları açar ve bütün sıkıntılar hayatınızı terk eder gider ve daha huzurlu bir şekilde güzel bir hayata kavuşursunuz arkadaşlar. İnşallah bu duayı bol bol okuyalım arkadaşlar. Bugün Ramazan ayının sekizinci günü.
Üçte biri neredeyse gitti sayılır arkadaşlar. İki gün daha var üçte birinin bitmesine. Ramazan ayının ilk on günü bitecek. İkinci on güne gireceğiz. Başı rahmet, yani ilk on günü rahmet, ortası mağfiret, yani ikinci on günü mağfiret ve üçüncü on günü de cehennemden azat olma, cehennem azabından kurtuluş olan bir ay arkadaşlar. Gerçekten bizler için büyük bir ay. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının son günü ümmetine, ashabına şöyle seslendi, hitap etti arkadaşlar. Ey insanlar! Size büyük bir ay verilmiştir. Bu ay mübarek bir aydır. İçinde bin aydan daha hayırlı olan bir gecenin bulunduğu bir aydır. Allah-u Teala bu ayda oruç tutmayı farz kıldı ve gecesini de nafile ibadetlerle değerlendirmenizi istemiştir. Kim bu ayda hayırlı bir hasletle özellikle Allah-u Teala'ya yaklaşırsa bu ayın dışında farzı yerine getiren kişi gibi olur. Kim bu ayda bir farzı yerine getirirse bu ayın dışında yetmiş farzı yerine getirmiş kimse gibi olur. Bu ay sabır ayıdır. Sabrın sevabı ise cennettir. Bu ay hayır ve iyilik ayıdır. Müminin rızkının arttığı bir aydır. Kim bu ayda bir oruçluyu iftar ettirirse bu onun günahlarının affına, cehennem ateşinden kurtuluşuna vesile olur ve oruçlunun sevabında hiçbir azalma olmaksızın aynısı onun içinde olur. Sahabiler dediler ki, hepimiz oruçluya iftar ettirecek bir şeyler bulabilir miyiz ki? Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurdular ki, Allah bu sevabı oruçluyu bir hurma ile veya bir yudum su ile ya da bir yudum süt ile iftar ettiren kimse için de verecektir. Bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur. Kim kölesinin yükünü hafifletirse Allah-u Teala da onu cehennemden azat eder. Bu ayda dört hasleti çoğaltın. Bunlardan iki tanesiyle Rabbinizi razı edersiniz. İki tanesine de ihtiyacınız vardır. Rabbinizi razı edeceğiniz iki haslet Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmeniz ve ondan af dilemeniz, yani istiğfar etmenizdir. Hep muhtaç olduğunuz iki haslet ise Allah'tan cenneti istersiniz ve cehennemden ona sığınırsınız. Kim bu ayda bir oruçluyu doyurursa Allah-u Teala da ona benim havzımdan bir yudum içirir ki artık o cennete girinceye kadar bir daha susamaz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Ramazan ayı çok büyük bir ay, çok büyük maneviyat ve feyizle dolu bir ay. Bizler için adeta bir fırsat, bulunmaz bir fırsat ve senede sadece bir defa karşımıza çıkıyor ve o yüzden çok iyi değerlendirmemiz gereken bir ay.
Hepimiz bu ayda sevap kazanabilmek için elimizden gelenin daha da fazlasını yapmak zorundayız. İnşallah bu düşüncede olursak Allah-u Teala karşımıza kat kat daha güzellerini, daha güzel şeyleri de çıkartacaktır. Hem bu dünya için hem de ahirette. Zaten orucun mükafatı sadece Allah katında saklı. Ahirette inşallah tutmuş olduğumuz bütün oruçların sevabının mükafatını orada göreceğiz. Rabbim lütfederse onun lütfuyla inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.